Öncelikle e, Toprak T V'nin izleyicilerini saygıyla selamlıyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Öz Orman İş Sendikası olarak e, kamuda iki kurumda örgütlü sendikayız. Bunların bir tanesi yedi yüz yıllık kuruluşa sahip olan Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, bir diğeri yüz seksen iki yıllık kuruluşa sahip Orman Genel Müdürlüğü. İkisi de Cumhuriyet'ten daha yaşlı, köklü bir kurum. Bu kurumu hayata getirenler, kuranlar, geliştirenler Türkiye'nin geleceğinin hangi durumda zor duruma düştükleri zaman da bu kurumların devreye gireceğini öngörü olarak düşünmüşlerdir. TİGEM'ler bir kısmı kiraya verilmiş olmasına rağmen büyük bir kısmı Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün elinde bulunmaktadır. Bunların e, içinde en büyükleri TİGEM deyince Ceylanpınar akla gelmektedir. Ceylanpınar bir tarafından doksan kilometre, bir tarafında da kırk kilometre çapındaki bir yere sahip devasa bir kurumdur. Bunun e, bir kısmı ağırlıklı sulu tarım yapmaktadır. Bir kısmı da e, susuz tarım yapmaktadır. Yıllık e, iki ürün almaktadır. Örneğin buğdayı biçtiği zaman hemen sapın içerisine mısırı diker, sılaj diker. Dolayısıyla e, yılda iki ürün alınan bir işletmemizdir e, Ceylanpınar. Bunun yanında diğer e, işletmeler de var. Bu e, bir defa her şeyden önce hayvancılığın geliştirilmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Çünkü artık bizim biliyorsunuz geçmişten beri e, kara ırk hayvan sahibidir ülke. Ama bu daha modern, e, daha verimli, daha etçil, daha sütçül e, bir ırk geliştirdiler. E, küçük başta da hakeza öyle, büyük başta da hakeza öyle. Yani Türkiye'nin hayvancılığının motor görevi yapmaktadır. Bu kurum bir kısım e, küçük hesaplarla, küçük oyunlarla yıpratılmamalıdır. Bu kurum çünkü bu kurum bizim karnımızı doyuran kurumdur. Orman Teşkilatı bizim oksijenimizi elde eden, sağlığımızla ilgili bir kurum, kurumdur. Tarım işletmeleri ise bizim karnımızı doyuran bir kurumdur.
Tarım işletmeleri, tarım sektörü fevkalade önemli bir sektördür ve bu işin motoru da tarım sektörünün Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü TİGEM'lerdir. Çünkü burada elbise konfeksiyon gibi değildir. Konfeksiyonu sübvanse de etmeseniz ne yaparsanız yapın insanlar bir takım elbiseyle iki yıl, üç yıl giyinebilirler, gezebilirler, almadan yaşayabilirler. Ama aç yaşama, yaşamaları mümkün değil. Bunun için tarım fevkalade önemli. Tarım işletmeleri bu işin ana motorudur. Fevkalade önemli. Bir kısım hesaplarla e, tarım işletmeleri yıpratılmamalıdır. Son günlerde e, görüyoruz. Her bakan değişiminde birileri <clears throat> birilerinin aleyhinde aslı astarı olmayan bir e, dedikodu üretmeye bakarlar. Efendim ben yıllardan iki bin on ikiden bu tarafa Ceylanpınar'dayım, işletmedeyim, TİGEM'lerde yetkili sendikayım. Efendim neymiş? Genel Müdürlük Ceylanpınar'daki ceylanları kesiyormuş, bürokratlara ikram ediyormuş. Gözünüze dizinize dursun. Böyle bir şeyin olması söz konusu değil. Biz içindeyiz. Bu ceylanlara benim üyelerim bakıyor. Üyelerim kontrol ediyor. Ve iç içeyiz biz. Ama ee, çamur at izi kalsın mantığı içerisinde bir kısım e, Ceylanpınar'ın geniş arazilerinin içerisinde bu arazilerin bir kısım e, yerlere dağıtılması ile ilgili geçmişten beri bir kampanya yürütülüyor. Her bakan değişimde bu gündeme gelir. Onun içerisinde göçerler vardır. Göçerler başka bir derttir. Bu arazi oradaki çiftçilere dağıtılsın diye bir kampanya yürüten bir başka e, gelişmeler vardır. Bunlar e, sırf TİGEM'i çökertmek için. Halbuki TİGEM yedi, TİGEM yedi yüz yıldır yaşıyor. Yaşamaya da devam edecek. Çünkü TİGEM bu ülkenin tarım sektörünün motorudur. Ana gücüdür. Taşıyıcısıdır. E, sertifikalı tohum üretmektedir. Damızlık hayvanı üretmektedir. Ve o kadar hijyen ki ben Polatlı hayvancılığa girdim, gittim. İçine kolay kolay giremezsiniz oraya. Hijyen koşullarını giymeden giremezsiniz oraya. Bu kadar hijyen kontrol altında üretilen bir yer bir kısım dedikodularla e, falanca genel müdürünü alınsın, falanca gelsin dedikodularıyla birini yıpratma, birini birini kamuoyuna pazarlama adına lütfen kamuoyundan e, özelle istirham ediyorum. TİGEM'i yıpratmayın. TİGEM'i küçültmeyin. TİGEM bu ülkenin bir yedi yüz yıllık varlığıdır. Bunu e, çökertmeye, bunu yıpratmaya hiç kimsenin hakkı olmamalıdır. Bunu yıprattığımız takdirde inanın bunun bedelini gıda olarak öderiz. Bakın benim kız kardeşim var Fransa'da. Akrabalarım var. Abi diyor yağ alamıyoruz, yağ yok diyor. Sıraya giriyorsun birer kilo veriyorlar ve gıdım gıdım damla damla kullanıyoruz diyor. Un yok diyor. E, Türkiye'de bakıyorsun yağ da bol, un da bol, şeker de bol, her şey bol. Ukrayna'da savaş olmasına rağmen, çünkü Ukrayna toprakları fevkalade verimli bir topraklar. Ben Ukrayna'ya gittim, gördüm. Çok verimli bir topraklar. Avrupa'yı Ukrayna besliyordu. Ukrayna savaşa girdi, o Avrupa'da çöktü. Ama Türkiye çok şükür çökmedi. Türkiye habire gelişiyor, geliştiriyor. O nedenle e, lütfen tarımların üzerinden bir kısım e, emeller olanlar bu ellerini çeksinler. Biz yetkili sendika olarak tarımı bu tip insanlara fırsat vermeyiz. Bu tip insanlara yem etmeyiz. Çünkü tarım bizim geleceğimizdir. Biz geleceğimizle ilgili kimseye kusura bakmasın TİGEM'leri yem etmeyiz, yedirmeyiz. TİGEM'ler yaşayacaktır. Biz orada işçiler olarak verimli çalışmaya devam edeceğiz. TİGEM'i kazandırmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla lütfen e, TİGEM'ler üzerindeki elinizi çekin. TİGEM bırakın işini yapsın ya. Bırakın. İşini yapsın. Senin hangi derdin var da gittin de senin derdini çözmedi? Çözebilecek bir şey varsa zaten çözer, bu kamu kurumu sonuçta yani. E çözemeyecek bir şeyi de TİGEM'den istiyorsan çözemiyorsa vur abalıya misale. Kusura bakmayın yani. TİGEM yönetiminden elinizi çekin. Sonuçta bir sayın bir bakanımız e, geldi. Sağ olsun e, sektörden gelen birisi. E, sektörü tanıyor. Bırak ekibini kendi kurar, kendi çalışır, kiminle çalışacağına kendisi karar verir. E, dolayısıyla e, bir kısım algı yönetimi yapmayı e, doğru bulmuyorum. Dolayısıyla TİGEM'lerle ilgili söyleyeceklerim